Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi üç Ağustos Pazartesi A B D Delaware Park Hipodromu'ndaki altılı ganyan yorumlarıyla karşınızdayım. Toplam yedi koşuluk bir program var. İkinci altılı ganyan yirmi bir on beşte start alacak ikinci koşuyla bir satış koşusu bin altı yüz yetmiş metre kum pistte üç ve yukarı yaşlı İngilizlere mahsus bir koşu. Koşuda bir numaralı Flat Out Flying ve sekiz numaralı Old Fashioned Club ekürü olmak üzere toplam sekiz isim start alıyor. Koşuya baktığımızda koşu vasat seviyede altı bin iki yüz elli dolarlık bir satış koşusu, toplam ikramiyesi on altı bin dolar olan. Burada ekürlere yer vereceğiz birinci öncelikle. Her ikisi de son startındaki favori olduğu koşuları kazanan isimler. Ee, sekiz numaralı Old Fashioned Club son startında bin altı yüz metreyi bir kırk otuz dokuzluk derecesiyle dört binlik bir satış koşusunu yaklaşık beş boy farkla Jamie Rodriguez'le kazanıyor. Aynı jokeyle start alacak bugün de. Bir numaralı Flat Out Flying'de bin altı yüz yetmiş metre kum pistteki startını bir kırk üç seksen derecesiyle bir boydan biraz fazla bir farkla kazanıyor. Bugünkü koşuyla eşdeğer bir koşu, altı bin iki yüz elli dolarlık bir satış koşusu. üç numaralı Sankokho Raul Manuel'le start alıyor. O da yirmi bir Haziran'daki, e, bin altı yüz metre kum pistteki on altı binlik bir satış koşusunu kazanan bir isim. bir otuz yedi kırk derecesiyle. Burada ikinci gözüküyor ancak, e, protesto sonucu birinciliğe terfi ettirilen bir isim. beş numaralı Arrivederci'de altılı ganyanın ilk ayağında önereceğim son isim Eric Lopez'le start alacak olan, o da son startında beş binlik bir satış koşusunu bin altı yüz yetmiş metre kum pistte bir kırk bir altmış altı derecesiyle bir boydan biraz fazla bir farkla kazanan bir isim. Geldik ikinci koşuya. İkinci koşu, e, bir maiden koşu. İki yaşlı dişi İngilizlere mahsus bin altı yüz yetmiş metre çim pistte start alacak. Koşuda on isim start alıyor. E, bu koşu günün en zor koşusu bana göre. Biraz fazla isim yazmakta fayda var. otuz sekiz binlik bir maiden koşu toplam ikramiyesi. üç numaralı Pearl Earring, e, Jamie Rodriguez'le start alacak olan bir isim. Kariyerinde ilk kez start alacak. Godolphin ekürüsünün tayı. altı numaralı Paint by Number Daniel Centeno ile start alacak olan bir isim. yedi numaralı Avignon Carol Cedeno ile start alacak olan bir isim. sekiz numaralı Beautiful Georges Angel Cruz'la start alıyor. Kariyerinde bir kez start almış. bin metre kum pistte altıncılığı var.
beş numaralı Moon Boss Charlie Marquez'le start alıyor. O da bin altı yüz yetmiş metre çim pistte, e, dokuz Ağustos'ta bir altıncılığı olan bir isim. üç isim daha yazacağız buraya arkadaşlar. on numaralı Chalk Hill Nevin Mangale ile start alıyor. E, dokuz numaralı Liking It Twisted Eric Lopez ile start alıyor ve iki numaralı Stormy Bella e, Angel Suarez ile start alıyor. Koşuda şans verdiğim isimler. Geriye iki isim kalıyor yazmadığımız. Bir numaralı Zoomed In, e, koşu kuma alınırsa start alacak olan bir isim. Bir de dört numaralı Amonet var. Amerikan Paroa yavrusu Raul Mena ile e, erken bahis oranlarına göre e, en son isimlerden bir tanesi. Yeriniz varsa onu da yazıp bu ayağı kapatmakta fayda var. Geldik altıncı Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağına. üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin iki yüz metre kum pisti bir şartlı satış koşusu. Koşuda toplam sekiz isim start alacak. Burada da e, yedi numaralı Insightful büyük bir ihtimalle favori çıkacaktır. Koşuya baktığımızda koşu yirmi yirmi beş bin aralığında bir satış koşusu. Toplam ikramiyesi yirmi üç bin dolar olan yedi numaralı Insightful, e, Jimmy Rodriguez'le start alacak. yirmi beş otuz iki aralığında bir e, şartlı satış koşusunda boyun farkıyla aynı jokeyle bir ikinciliği var. bin metre çim pistte son startında. Ondan önce de sekiz Nisan'da bin iki yüz metre kum pistte yirmi beş binlik bir satış koşusunu yaklaşık dört boy farkla bir on kırk derecesiyle kazanmış bir isim yedi numaralı Insightful. Rakip olarak da ben burada bir numaralı K-Pie Doll'u önereceğim. Charlie Marquez'le start alacak olan bir isim. Bugünkü koşulara nazaran üç grup koşulardan bu koşuya gelmiş bir isim. Dördüncü ayak iki yaşlı İngilizlere mahsus maiden bir koşu. bin altı yüz yetmiş metre çim pistte start alacak. Burada arkadaşlar iki numaralı Great Britain var. otuz sekiz bin dolarlık bir maiden koşu. iki numaralı Great Britain English Channel yavrusu ve Saratoga'dan buraya geliyor. Kariyerindeki ilk startında oldukça üç grup bir koşuda start alıyor. Maiden koşuda yüz bin dolar toplam ikramiyeyle orada bir sekizinciliği var. Ee, oradan bu hipodroma geliyor. Büyük bir ihtimalle koşuyu kazanır gibi. Ben bir de burada çalışmalarını beğendim. yedi numaralı Tiger to Remember var. Ee, dört isim arasından en iyi çalışmayı yapmış. yedi numaralı Tiger to Remember, Jimmy Rodriguez'de start alacak olan bir isim.
Geldik beşinci ayağa. beşinci ayakta bir opsiyonlu satış koşusu. iki yaşlı İngilizlere mahsus bin yüz metre kum pistte start alacak. bir numaralı Duvini ve sekiz numaralı Just Leo Eküri. Ekürilere de yer vereceğiz burada. İlk olarak altı numaralı Maryland Brando ile başlamak istiyorum. Koşu yetmiş beş bin dolarlık bir şartlı satış koşusu. kırk bin dolar toplam ikramiyesi olan bir koşu. altı numaralı Marland Brando, Carlos Sedano ile start alacak olan bir isim. Son startında grup üç koşuda, startta tökezlediği için muhtemelen yarışı bırakmış. on bir isim arasından onuncu olmuş. Ondan önce iki Haziran'da bin metre kum pistteki, e, otuz sekiz binlik bir maiden koşuyu uzak ara kazanmış. on bir buçuk boyla aynı jokeyle, e, bin metre kum pistte elli sekiz elli bir derecesiyle. Daha sonra ekürler, e, Just Leo ile ekürü olan sekiz numaralı Just Leo ile ekürü olan bir numaralı Dovini var. E, Just Leo son startını bin yüz metre kum pistte bir sıfır dört seksen iki ile yine uzak ara kazanmış bir isim on bir buçuk boyla. E, Ekürisi Dovini de, e, son startında bir grup üç koşuda start almış. Ondan önce yirmi Haziran'da bin metre kum pistteki kariyerinin ilk startındaki maiden koşuyu yarım boy farkla kazanmış bir isim. Beşinci ayakta son yer vermek istediğim isim de beş numaralı fourteen eighty-four Erasmo Martinez'de start alacak olan bir isim. O da bin metre kum pistteki kariyerinin ilk startındaki orta grup bir maiden koşuyu dokuz boy farklı kazanmış. Aynı jokeyle elli sekiz altmış iki derecesiyle bin metre kum pistte. Dolayısıyla bu isme de yer veriyorum beşinci ayakta. Geldik altılı ganyanın son ayağına. üç yukarı İngilizlere mahsus bin altı yüz metre kum pistte bir satış koşusu. Koşuda toplam yedi isim start alıyor. Burada da biraz, e, fazla isme yer verdik. Koşuya baktığımızda koşu dört beş bin dolar aralığında bir satış koşusu. Toplam ikramiye on iki bin dolar. Bir numaralı Alejandro's Team, John Bizona ile start alacak olan bir isim. üç numaralı Empty Nester, Raul Mena ile start alıyor. Son iki startında dördüncülükleri var. bin altı yüz ve bin yedi yüz metre kum pistlerde, bin altı yüz yetmiş metre kum pistlerde. beş numaralı Flightless Jamie Rodriguez ile start alıyor. O da bin yedi yüz, bin altı yüz yetmiş ve bin yedi yüz metre kum pistteki son iki startında üçüncülükleri olan bir isim. altı numaralı My Friend Linus Daniel Centeno ile start alacak. dört binlik bir satış koşusunda ikinciliği var. Son startında bin altı yüz metre kum pistte yirmi iki Temmuz'da. Son olarak da yedi numaralı Fort Royal Skyler Spanable'la start alacak olan bir isim. O da son startında bin yedi yüz metre kum pistte ikinci olan bir isim. beş binlik bir satış koşusunda.
Geldik yedili plasenin ilk ayağına. Yedili plasenin ilk ayağı yirmi kırk beşte birinci koşuyla başlayacak malumunuz. bin iki yüz metre kum pisti üç yukarı şart İngilizlere mahsus şartlı bir koşu. Koşuda yedi isim start alıyor. Burada ilk öncelik vermek istediğim isim Godolphin Ekürisi'nin e, ismi bir numaralı Tate. Koşuya baktığımızda koşu yirmi yirmi beş bin dolar aralığında bir e, satış koşusu, toplam ikramiyesi yirmi üç bin dolar olan bir numaralı Tate e, iyi diş edildikten sonra ilk kez start alacak. E, Jimmy Rodriguez'le start alıyor bugün. E, bin metre çim pistte, e, daha doğrusu çim pistten kuma alınan son startında bir üçüncülüğü var. Ondan önce de bir dördüncülüğü var bin iki yüz metre kum pistte. Her ikisi de kırk binlik şartlı koşular. Yani bu koşuya nazaran üç grup koşular. Bir de üç beş numaralı New Year's Black Party Angel Suarez'le start alacak olan bir isim. Bu, bu seneki üç startında üçünde de Black Type koşularda start almış. Tamamı kum pistte bin iki yüz, bin dört yüz ve bin altı yüz metrelerde olmak üzere dördüncülüğü, ikinciliği ve beşinciliği var. E, bugünkü koşuya göre oldukça üç grup koşular. O yüzden e, bir ve beş e, yedili plasenin ilk ayağında önereceğim isimler. Geldik altılı ganyan şablonuna. Altılı ganyan şablonu bu şekilde. Tek teke düşüremedim bugün arkadaşlar. İki tane ikişerli yer verdiğim ayak var. İlk ayak bir numaralı Flat Out Flying, sekiz numaralı Ekürü biliyorsunuz. üç numaralı Sankoko ve beş numaralı Arrivederci. İkinci ayak çok zor bir koşu. Çoğu ilk kez start alacak olan bir taylardan oluşan bir maiden koşu. Sıralama şu şekilde: üç numaralı Pearl Ring, altı numaralı Paint My Number, yedi numaralı Avignon, sekiz numaralı Beautiful Georgios, beş numaralı Moon Boss, on numaralı Chalk Hill, dokuz numaralı Liking It Twisted, iki numaralı Stormy Bella. Buraya dört numarayı da ekleyin arkadaşlar. Bir numara koşu kuma alınırsa start alacak olan bir isimli, yanlış hatırlamıyorsam. Üçüncü ayak yedi numaralı Insightful ve bir numaralı Cap Cupid Doll önerdiğim isimler arasında. Ee, dördüncü ayakta da Saratoga'dan buraya gelen Great Britain var. Angel Suarez'le önereceğim isim büyük bir ihtimalle favori çıkacaktır. Sonra yanına yedi numaralı Tiger to Remember'ı ekleyebilirsiniz. Bir sonraki ayakta da beşinci ayakta altı numaralı Maryland Brando öncelikli olmak üzere, daha sonra ekürlerden bir numaralı Dovini ve beş numaralı on dört altmış dört. Son ayakta da biraz fazla isme yer verdik. bir numaralı Alejandro's Team, üç numaralı Empty Nester, beş numaralı Flight Risk, altı numaralı My Friend Linus ve yedi numaralı Fort Royal. Hepinize e, mutlu bir pazartesi günü diliyorum. Abone değilseniz şuradaki abone ol butonuna tıklayarak abone olursanız sevinirim. Hepinize bol şanslar.